Merhabalar herkese. Ben Nurgül Düzenli, astroloji eğitmeniyim ve astroloji danışmanıyım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Nisan ayı aylık yorumlarını yapacağım. Önce genel etkilerden bahsedeceğim. Daha sonra da burç bazlı değerlendirmeleri yapıyor olacağım. Detaylara geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. 2 Nisan tarihinde online temel seviye astroloji eğitimim başlıyor. Astroloji eğitimini uzun yıllardır vermekteyim arkadaşlar. Eğitimlerimiz bol uygulamalı geçmekte. Bu eğitimde benimle bir arada yol almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, Nisan ayı genel değerlendirmelere baktığımızda öncelikle ay sonunda yaşanmış olan terazi dolunayın etkisiyle başlıyoruz. Yani aslında bu dolunayın etkisi Nisan'a başlarken de bizlere ilişkiler cephesinde bir karar almaya itmiş olabilir veya iş konularında bir karar almaya itmiş olabilir arkadaşlar. 4 Nisan tarihinde Merkür Koç burcunda transit edecek. Merkür'ün balık transitini bitirmiş olacağız. Yani aslında uzun süredir zihinsel karmaşa yaşadığımız konularla alakalı artık netleşmeye başlıyoruz. İfadelerimiz daha cesur, daha özgür olmaya başlıyor. Ve devamında 12 Nisan tarihinde Koç burcunda 22 derecede bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay oldukça motivasyonu yüksek, yeni başlangıçların olacağı bir dönemi işaret etmekte. Uzun süredir alamadığınız kararlar varsa bu Koç yeni ay ile birlikte artık cesur adımlarla ilerliyor olacaksınız. Ve devamında 14 Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçecek arkadaşlar. Venüs'ün Boğa'ya geçmesiyle birlikte ilişkiler cephesinde kalıcılık olacak. Venüs Boğa'da aslında yöneticidir arkadaşlar. Tabii bu transit döneminde Satürn'le karesi olacak, Uranüs'le kavuşum olacak. O dönemlerde biraz gelgit olabilir, problematik çalışabilir ama genel olarak Venüs Boğa'da güzel çalışır, faydalı etkileri de getirecektir. İkili ilişkiler cephesinde estetik güzellik adına da değerlendirilebilecek bir dönemde olunacak. Ve diğer önemli geçişimiz 19 Nisan tarihinde Güneş ve Merkür Boğa burcuna geçecek ve Boğa dönemi tamamen artık hissetmeye başlayacağız arkadaşlar. Daha sağlamcı adımlarla ilerleyeceğimiz, kalıcılığa önem vereceğimiz, o koçun hareketliliğinden çıkıp Boğa'nın sağlamcı bir döneminde ilerliyor olacağız. 23 Nisan'da da Mars Yengeç'e geçecek arkadaşlar. Mars İkizler yolculuğunu tamamlayacak ve Yengeç burcuna transit etmeye başlayacak. Daha çok ikili ilişkiler cephesinde aileyle ilgili konular, ev, yuva ile ilgili konularda biraz motivasyon artışı olacak. Burada biraz dalgalanmalar da olacak. Çünkü Mars Yengeç'te klasik bilgilere göre düşüşte dediğimiz pozisyonda çalışır. Harekete geçmenin de aslında yavaşlayacağı bir dönem olacak. Bir taraftan Boğa dönemi, bir taraftan Mars Yengeç derken aslında biraz daha motivasyonumuzun düştüğü bir zamanda olacaktır. O nedenle Koç dönemini iyi değerlendirin diyorum arkadaşlar. Ve 27 Nisan tarihinde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar biliyorsunuz ki her ay gerçekleşiyor. Nisan ayında da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. 7 derecede gerçekleşecek arkadaşlar. Bu demek oluyor ki sabit burçların 7 derece civarı oldukça yoğun etki alacak.
İkili ilişkiler cephesinde parayla ilgili konularda, iş konularında karar verme aşamasına gelinebilir. Bu dolunay biraz stresli etkileri beraberinde getirebilir arkadaşlar. Biraz sıkışmış hissedebiliriz. Aynı zamanda iş konularında yön bulmakta da zorlanabiliriz. Evet, Nisan ayının genel etkileri böyle. Biliyorsunuz ki hem günlük yazılarımda hem haftalık anlattığım videolarda da size genel olarak devamlı bilgilendirmeler yapıyorum. Bu geçişlerin hepsini tek tek ayrı videolarla da mutlaka anlatacağız arkadaşlar. Bizim için aslında şu an öncelikli olan genel olarak 12 burcumuzun Nisan ayında ne bekliyor? Gelin onları anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi Koç arkadaşlarım için gündemde ne var? Tabii ki onlar için hareketli bir dönemdeler. Nisan döneminde Güneş'in Koç burcunda transit ettiği bir dönem ve ayın 12'sinde Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşecek dedik. Uzun süredir beklediğiniz, alamadığınız bir karar varsa yeni ay ile birlikte almaya başlıyorsunuz. Eğer gündeminiz yoksa arkadaşlar yine de hayatınızla ilgili önemli kararlar alın. Bir takım işle ilgili veya hayatınızla ilgili veya ilişkilerle alakalı yeni bir başlangıç yapmaya çalışın. Çünkü yılda bir defa gerçekleşir sizin burcunuzda bir yeni ay. Bunu da iyi değerlendirmek gerekir. Ve Boğa burcunda Güneş, Boğa burcunda Venüs, Boğa burcunda Merkür, Boğa burcunda transit edeceğinden bahsetmiştik. Ayın 14'ünden sonra ve 19'undan sonra. Bu da sizin aslında maddi konularda hareketleneceğinizi gösteriyor. Gelir artışınız olacaktır arkadaşlar. Maddi olarak iş konularına destek göreceğiniz bir zaman dilimi olacak ayın ortalarından sonra. Tabii ki ayın sonunda Akrep burcuna bir dolunay olacak. Bu da sizin yine maddi konularla alakalı bir konuda karar verme aşamasına geleceğinizi gösteriyor. Bu dönemde biraz gitgeller olabilir. Psikolojik olarak içten içe bir kriz durumu olabilir. Biraz korkular açığa çıkabilir Nisan ayının sonunda. Ama genel olarak ay genelinde faydalarınız olacak, gelir artışınız olacak. Boğa döneminde de yine iş konularından da faydalar göreceksiniz. İkili ilişkiler cephesinde de özellikle Venüs'ün Koç burcuna transit ettiği dönemlerde faydalar sizin için de çok daha yoğun olacaktır. Çünkü ayın 14'ünde Venüs Boğa burcuna geçecek. Yani sizin için özellikle ayın 14'üne kadar aşktan, ilişkilerden yana fırsatlar da yine gündeme gelecektir. Umuyorum ki Nisan ayınız keyifle geçer. Ve sıradaki burcumuz Boğalar ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım. Şimdi Boğa arkadaşlarım ayın belli bir kısmında çok içe dönük hareket edecekler. Zaten o şekilde ilerliyorlar. Çünkü Güneş Koç burcuna transit ederken biraz geri planda kaldıkları durumlar var. Belki içten içe bir şeyleri kızıyorlar ve yön bulmakta zorlanıyorlar. Ve bu yön bulamadıkları konuyla alakalı 12 Nisan tarihinde artık netleşmeye başlıyorlar arkadaşlar. Çünkü bir yeni ay olacak. O iç dünyalarında kendilerini yoran konularla alakalı bir karar aşamasına geliyorlar. Bilinç altında veya gizli olan, geri planda olan konunun artık iyileşmesiyle alakalı gündem olabilir. O zamana kadar biraz dalgalanma olabilir. Yani aslında Özellikle boğalar için ayın 14'üne kadar biraz içten içe yorgunluklar olabilir. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza daha çok önem vermenizi öneriyorum. Ayın 14'ünde Venüs Boğa burcuna geçecek. 19'unda da Merkür ve Güneş Boğa burcuna geçecek ve sizin döneminiz başlıyor olacak. Bu dönem sizin daha kararlı, istikrarlı, kendinize ben buradayım dediğiniz, hayata karşı yeni başlangıçlar yaptığınız, alttan almadığınız ama istikrarlı olduğunuz bir dönemde olacağınızı söyleyebilirim. Ve ay sonunda, ayın 27'sinde Akrep Burcu'na bir dolunay gerçekleşecek. Bu durumda sizin işle ilgili veya ilişkilerle ilgili, evlilikle alakalı uzun süredir sizin yoran, beklediğiniz bir gündem varsa burada netleşme yaşarsınız artık. Karar alma aşamasına gelirsiniz arkadaşlar. Bir durumla alakalı bir bitirme enerjisi de gündeme gelebilir. Biraz stresler olabilir ay sonunda. Yani aslında ayın son haftasında özellikle 27'si civarında belki de bir ay boyunca kurguladığınız, planladığınız bir durum varsa bunun sonucunu da alabilirsiniz. Umuyorum ki Nisan ayı en yüksek faydayla geçer sizler için. Evet, sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. Şimdi ikizler arkadaşlarımın hareketli oldukları bir dönemdeler, dışa dönük oldukları bir dönemdeler. Bir taraftan da hayatlarında artık yön bulmaya çalışıyorlar. Kafalarına taktıkları da bir şeyler var. Özellikle ayın ilk haftalarında. Ve şimdi 12 Nisan'da Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin motivasyonunuzu oldukça yukarı taşıyor arkadaşlar. Yani yeni bir arkadaşlık, yeni bir aşk başlangıcı olabilir. Dış dünyaya, sosyal hayata açıldığınız bir dönem olabilir. Ve şimdi boğa dönemi başlıyor. İşte Venüs boğada olacak, Merkür boğada olacak, Güneş boğada olacak. 14 Nisan'da başlıyor, 19 Nisan'da Güneş boğa burcuna geçiyor. Bu aslında sizin içe dönük olacağınız zaman dilimi ifade ediyor. Biraz daha geri planda, görüşmelerinizi geri planda yapacağınız bir süreci ifade ediyor arkadaşlar. İçten içe bir hazırlık aşaması olur, bir şeyi tamamlama aşaması da olabilir. Yani boğa dönemleri her sene sizin biraz daha geri planda kaldığınız dönemi işaret eder. Ve tüm bunlara bağlı olarak ay sonunda Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu sizin aslında sağlıkla ilgili bir durumunuzun olabileceğini veya işle ilgili bir durumunuzun olabileceğini gösteriyor. Fiziksel ve ruhsal sağlığınıza önem vermeniz gereken dönemlerden geçmektesiniz. Yani aslında boğa dönemi sizin için biraz daha kendinize, iç dünyanıza, bedeninize özen göstereceğiniz bir zaman dilimi olacak. Ve ay sonundaki akrep dolunayında da sağlığınıza lütfen dikkat edin. Veya uzun süredir beklediğiniz bir sağlık konusu varsa bununla ilgili de bir karar aşamasına gelebilirsiniz yine. Yani aslında potansiyelde nasıl bir şey biriktirdiğiniz ve ne getirdiğiniz oldukça önemli olacak. Yine eğer ki işle ilgili bir karar verme aşamasına geliyorsanız da ay sonunda bunun kararını da verebilirsiniz. Yıl genelinde İkizlerin şanslı olduğu etkiler var arkadaşlar. Kendinize iyi bir plan yapın, iyi bir hedef belirleyin. Genel olarak hayatınızda 2021 yılı uzun yıllar unutamayacağınız bir yıl olabilir. Ve bunun için de özellikle yıllık burç yorumlarımda mutlaka dinleyin. Orada da uzun uzun anlattım. Umuyorum ki Nisan ayınız keyifle geçer. Evet, sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeç arkadaşlarımın kariyer hayatında hareketli olduğu etkiler ilerliyorsunuz. Mart ayında da öyleydi, Nisan'da da öyle ve 12 Nisan tarihinde kariyerinizde bir hareketlilik olacak. Yeni bir başlangıç, beklediğiniz bir proje varsa bunun adımını atabilirsiniz. İşle ilgili görüşmeler yapmak istiyorsanız 12 Nisan sonrasında bunu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için aslında biraz daha motivasyonunuzun dışa döndüğü bir zaman diliminde olacak. Ve ayın 14'ünden sonra Venüs Boğa burcuna geçiyor. Bu size güzel bir açı yapacak. İlişkiler, aşk, arkadaşlıklardan destekler almaya başlıyorsunuz. Ve 19 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor ve aynı zamanda Merkür Boğa burcuna geçiyor. Bu yine size güzel bir açı yapıyor. Maddi konulardan, arkadaşlıklardan, dostluklardan, sosyal hayattan daha çok destek alacağınız bir dönemde olacak. Tabii o Koç döneminin hareket enerjisinden sonra biraz daha yavaşlama enerjisiyle, kalıcılıkla hareket edeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Ve yengeçler için ay sonunda gerçekleşecek olan Akrep Dolunayı onlar için bir karar aldırma durumunda olacak. Bir flörtünüz, bir ilişkiniz varsa ve problemli gidiyorsa ayın 27'sinde bununla ilgili bir karar alabilirsiniz, bir sonuç alabilirsiniz, bir bitirme enerjisi olabilir. Veya çocuklarla alakalı bir gündeminiz varsa, çocuk haberleri de yine gündeme gelecekleri bir dönem aslında. Yani eğer hamilelikle alakalı bir gündeminiz varsa aslında sizin boğa döneminde ve devam eden günlerde çocukla ilgili haberleri alabilirsiniz. Bununla ilgili fırsatlarınız da olabilir. Yaratıcılığınızın da artacağı bir dönem olacak aslında. Ayın son günlerinde sizin için harekete geçirici etkiler de var. Umuyorum ki Nisan ayınız keyifle geçer arkadaşlar. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Evet, aslan arkadaşlarımın Nisan ayına oldukça hareketli başlıyorlar. Motivasyonları artmış bir şekilde başlıyorlar. İşte eğitim, yayıncılık, hukuksal konular, turizm, yurt dışı yabancılar, buradan bir destek alıyorlar aslında. Motivasyonları güzel. Ve Venüs Boğa burcuna geçecek ayın 14'ünden sonra, daha sonrasında 19'unda da Güneş Boğa'ya geçecek ve Merkür Boğa'ya geçecek. Bu ne demek oluyor? Sizin kariyerinizde destek alacağınız, biraz daha kariyerinizde kendinizi daha çok göstereceğiniz, otoritenizi ortaya koyacağınız, aynı zamanda iş çevresinde de iş arkadaşlarınızın desteğini alacağınız bir dönemde olacaksınız. Lakin burada şöyle bir şey var. Ay sonunda bir dolunay gerçekleşecek. Yani aslında Sizin için bir taraftan ev, yuva, aile, gayrimenkulle alakalı ayın sonunda bir karar alma aşamasına gelebilirsiniz veya işle ilgili bir karar aşamasına gelebilirsiniz. Ayın son haftasında biraz gergin olabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak gökyüzü sizi biraz daha sıkıştırıyor hissedebilirsiniz. Eskiden gelen bir sorun varsa tekrar su yüzüne de çıkabilir. Yer değişimleri olabilir. Eğer yer değişimle ilgili gündeminiz varsa ay sonunda bunu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama genel olarak Koç döneminde o motivasyon artışınızı özellikle ayın 19'una kadar lütfen harekete geçerek değerlendirin. Oyalanmayın, geçmişe çok takılı kalmayın. Yapmanız gereken her neyse harekete geçin ve irade kullanın. Aslanlar için bu oldukça önemli. Nisan ayınızın keyifle geçmesini diliyorum sevgili aslan arkadaşlarım. Evet, sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Başakların gündeminde para konuları, iş konuları var. Genel olarak ayın 12'sinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay ile birlikte maddi olarak gelir artışınız olabilir. Beklediğiniz bir para varsa alabilirsiniz. Eşten bir para olabilir. İşte krediler alabilirsiniz. Borçlarla ilgili bir yenilenme durumu olabilir. Vergilerle alakalı bir yenilenme olabilir. Yani maddi konulardan destek alacağınız bir durum olabilir. Bazıları için de şöyle bir şey olabilir. Psikolojik olarak sizi yoran bir konuyla alakalı çok güçlü bir karar da alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve aslında ayın 14'ünden sonra Venüs Boğa burcuna geçiyor. 19'unda da Güneş Boğa'ya geçiyor, Merkür Boğa'ya geçiyor. Bu ne demek oluyor? Siz bir toprak elementi burçsunuz. Aslında Boğa da toprak elementi bir burç. Fayda göreceğiniz bir dönem başlıyor. Yani aslında odağınız daha çok uzaklar, yurt dışı, yabancılar, uzaktaki akrabalarınız, seyahatler, biraz daha kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir dönem olacak. Çünkü sizin için aslında bir şey üretken olmak, kalıcı olmak sizin için oldukça önemli. Boğa dönemi de size bu konforu sağlayacak. Maddi olarak da yine destek alacağınız bir dönem olacak. Gelir artışınız olabilir. Yine estetik güzellikle alakalı da Venüs'ün Boğa burcuna transit edeceği dönem faydalar olabilir. Ayın 27'sinde bir dolunay gerçekleşecek. 27 Nisan'da. Bu dolunayla birlikte eğitim, öğretim, yolculuklar, akrabalarla alakalı bir durumla ilgili karar aşamasına gelebilirsiniz. Bir durum bitebilir, sonuçlanabilir. Ve tabii aynı zamanda uzun süredir beklediğiniz bir haberi de alabilirsiniz. Ama bu dolunay size kötü bir açı yapmıyor. Lakin yakınlarınızla biraz iletişim problemi olabilir. Ayın son haftasında buna dikkat etmenizi öneriyorum sevgili Başaklar. Nisan ayınızın keyifle geçmesini diliyorum. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, teraziler için Koç dönemi oldukça önemli. Ayın 12'sinde Koç burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bu terazileri hareketlendiriyor. İlişkilerle ilgili bir fırsat, bir fayda, işten bir fayda, evlilikten, ortaklı işlerden bir fayda durumu açığa çıkacak. Peki, Teraziler irade kullanabilecek mi? Bu çok önemli. Hep söylüyorum biliyorsunuz ki kararlı ve istikrarlı olmanız gerekiyor sevgili terazi arkadaşlarım. Gökyüzünün desteğini alıyorsunuz. İlişkilerden faydalarınız var. Sonrasında dengeler biraz değişiyor. Ayın 14'ünde Venüs Boğa burcuna geçiyor. 19'unda Güneş Boğa'ya geçiyor. Merkür de Boğa burcuna geçiyor. Yani aslında Boğa dönemi başlıyor. Bu da sizin odağınızı paraya çeviriyor biraz daha. Maddi konulara çeviriyor. Başkasından kaynaklı gelirlerinizde artış olacak. Maddi olarak bu sizin biraz yükselişinizin olacağını gösteriyor aslında. Etrafınızdan işbirliğiyle destekleneceğinizi de gösteriyor yine. Ayın sonunda Akrep dolunayı gerçekleşecek. Bu dolunay sizin için parayla alakalı beklediğiniz bir haber varsa artık bunu uygulamaya geçireceğinizi gösteriyor. Para çıkışı olabilir, para harcama potansiyeli olabilir. Beklediğiniz bir alacağınız varsa bunu da yine alabilirsiniz. Dolunay civarında psikolojik olarak biraz gelgitler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani ayın 27'sinde içten içe size yoran, yoran konular olabilir biraz daha. Psikolojik olarak bir arınma dolunayı da olacağını söyleyebilirim ve o dönemde sağlığınıza dikkat edin. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akrep arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda akrep arkadaşlarımın aslında koç dönemi onları biraz daha hizmet odaklı yapıyor. Biraz daha işleri, günlük rutinleri aktif olduğu bir dönem. Ayın 22'sinde, çok özür dilerim. Ayın 12'sinde bir koç yeni ayı gerçekleşecek. 22 derecede gerçekleşecek. Bu sizin için aslında bir yenilik enerjisi getirmekte. Hangi konularda? Hizmet ettiğiniz alanlarda, sağlık konularında. Yani potansiyel olarak beklediğiniz bir sağlık gündeminiz varsa bu yeni ayla birlikte artık harekete geçebilirsiniz ve bir tedavi yöntemine başlayabilirsiniz. Aynı zamanda burada yine şöyle bir gündem de olabilir. İşle ilgili de hayatınızda hareketin arttığı bir dönem. Tabii sizin için aslında önemli olacak süreç nedir diye baktığımızda ayın 14'ünde Venüs Boğa burcuna geçecek. Ayın 19'unda Güneş Boğa'ya, yine ayın 19'unda da Merkür Boğa burcuna geçecek. Yani aslında sizin ilişkiler cephenizin hareketlendiği, kendinizi daha çok ortaya koyduğunuz bir dönem olacak. Fayda göreceğiniz bir dönem olacak. Destekleneceksiniz, gelir artışınız olabilir, ilişkilerden de fayda görebilirsiniz. Aynı zamanda ayın son haftasında 27'sinde sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. 7 derecede gerçekleşecek arkadaşlar. Bu sizi biraz rahatsız edebilir. Biraz daha o birikmiş duygular açığa çıkabilir. Biraz gerilim yaşayabilirsiniz. Ama aynı zamanda bir şeyi bırakmak için de güzel bir dönem. Yani aslında bırakamıyorsanız, kriz yaşıyorsanız da bu dolunayı mutlaka değerlendirin. O adımı atın. Size bu değişen şey size uzun vadede, hatta yıl geneline yayılan bir etki yaratacak. Çünkü 7 derecede gerçekleşecek olan bu dolunay Aslında çok önemli derece arkadaşlar. Çünkü Satürn-Uranüs karesi de burayı tetiklediği için yıl genelinde bu alanda bir farkındalığınızın gelişmesi gerekiyor. Eğer ki tutunduğunuz bir gündeminiz varsa artık bununla ilgili de bir son aşamaya da gelebilirsiniz. Umuyorum ki Nisan ayınız keyifle geçer. Evet, sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Evet, yay arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda aşk hayatının oldukça hareketlendiğini görüyoruz. Ve ayın 12'sinde gerçekleşecek olan Koç yeni ayı aşk, ilişkiler, çocuklar konularıyla alakalı yeni bir adımın atılacağını gösteriyor. İlişkilerle ilgili yeni bir adım dediğimizde yeni tanışmalar gündeme gelebilir veya var olan ilişkinizle alakalı yeni bir karar alabilirsiniz. Ön planda yaptığınız bir işiniz varsa daha çok sahnede yaratıcılığınızı da arttırabilirsiniz. Yaylar için böyle bir gündemimiz var. Diğer taraftan baktığımızda işte Venüs Boğa'ya geçecek, Güneş Boğa'ya geçecek ve Merkür Boğa'ya geçecek. Yani ayın 14'ü, 19'u civarında gündem değişiyor artık. Yani aslında o aşk hareketliliği, çocuklar hareketliliği ayın ilk 15 gününde sizin için çok daha yoğun olacak. Daha sonra iş gündemleri artmaya başlayacak. İşle ilgili bir odağınız oluşacak. Hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı hızlanmalar olacak diyebilirim. Diğer taraftan sağlıkla alakalı konulara da odaklanabilirsiniz. Yani biraz gelir artışınız da gündeme gelebilir. Ancak ay sonunda 27'sinde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay bize şunu veriyor aslında. Sizin bir taraftan hem fiziksel sağlık hem ruhsal sağlıkla alakalı dikkat etmeniz gereken durumlarınız olabilir. Dolunay civarında böyle bedensel hassasiyetlerimiz olabilir. Diğer taraftan biraz iş arkadaşlarımızla ilgili huzursuzluklar, uyumsuzluklar da olabilir. Kendinizi biraz kaygılı ve endişeli hissedebilirsiniz bu dolunayda. Ama genel olarak ay genelinde faydalı etkileriniz de olacak. Umuyorum ki Nisan ayınız keyifle geçer. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Evet, Oğlak arkadaşlarım için gündemde ne var? Ev, aile, yuva konuları var. Emlakla alakalı konuları var. Ayın 12'sinde ev konuları ile ilgili bir yenilenme. Anne babayla ilgili olabilir, ev emlakla ilgili olabilir. Yeni bir adım, yeni bir karar gündeme geliyor. Uzun süredir beklediğiniz iş projeleriniz de varsa bu Koç yeni ay ile birlikte de harekete geçebilirsiniz. Diğer taraftan Venüs Boğa'ya geçiyor, Merkür Boğa'ya geçiyor, Güneş Boğa'ya geçiyor. Yani ayın 14'ünde Venüs Boğa'ya geçmesiyle birlikte sizin için aslında ilişkilerle ilgili fayda göreceğiniz, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir dönem başlıyor. Güzel bir açı yapacak Boğa dönemi size. Belki çocuklarla ilgili faydalar göreceğiniz bir dönemde geçiyorsunuz ve geçeceksiniz. Diğer taraftan da arkadaşların da yine desteğini alacaksınız. Yaratıcılığınızın da artacağı bir dönem olacak. Buradaki hassas dönem ne olacak diye baktığımızda ayın 27'sinde bir dolunay gerçekleşecek. İkili ilişkilerle ilgili biraz pürüzler çıkabilir burada. Diğer taraftan baktığımızda Arkadaşlıklarla alakalı uyumsuzluklar gündeme gelebilir. O dönem sizin için biraz daha kendinizi tedirgin hissedebilirsiniz veya bazılarınız çocuk konularıyla alakalı, eğer çocukla ilgili bir gündemi olan oğlak arkadaşlarım varsa aslında Güneş'in boğada transit edeceği dönemler sizin çocukla ilgili fayda göreceğiniz dönemler. Yani yeni bir adım atabilirsiniz bununla alakalı ve dolunayda da bunun sonucunu alabilirsiniz. Çünkü size güzel bir açı yapacak oğlak arkadaşlarıma. Evet, umuyorum ki Nisan ayınız keyifle, güzellikle geçer. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Kova arkadaşlarım Nisan ayında neler bekliyor? Şimdi 3. evlerin aktif olduğu bir dönemden geçiyorlar. Bu ne demek arkadaşlar? Kardeşler, akrabalar, yakınlar, komşular, eğitim, öğretim bu konuların zaten aktif olduğu bir dönemden geçiyorlar. 12 Nisan tarihinde bir yeni ay gerçekleşecek. Kardeşlerle alakalı, yakınlarla alakalı yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir adım olabilir. Onların desteğini alabilir veya bir seyahate çıkabilirsiniz ve bu sizi motivasyonunuzu yukarıya çıkartabilir. Çünkü kova arkadaşlarım Satürn kova transitini yaşadıkları için bir taraftan da hayatlarıyla alakalı sınandığı, bazen de sorumlulukların arttığı bir dönemden geçiyorlar. Bu dönem onlara iyi gelecek. Yani aslında harekete geçmek için de fayda göreceğiniz durumlarınız var. Sonrasında ayın 14'ünde Venüs Boğa burcuna geçecek ve devamında da ayın 19'unda Güneş Boğa'ya geçecek ve Venüs Boğa'ya geçecek. Bunlar ne demek arkadaşlar? Gündeminizin ev, aile, yuva konularının olmaya başladığı bir süreci ifade etmekteyiz. Nedir bunlar diye baktığımızda anne babanızla alakalı gündemlerle ilgilenebilirsiniz. Ev, gayrimenkulle alakalı konularınız olabilir. Evinizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Daha çok içe çekileceğiniz, dış dünyada değil, iç dünyada olmak isteyeceğiniz bir süreçten bahsediyor olacağız. Tabii ki ayın sonunda, yani ayın 27'sinde bir dolunay gerçekleşecek. Akrep dolunayı gerçekleşecek. Burada hem kariyer hem aile alanınızın etkilendiği durumlar var. Eğer ki bir taşınma gündeminiz varsa dolunayla birlikte artık harekete geçmeye başlıyorsunuz ve adım atıyorsunuz. İşle alakalı beklediğiniz bir durum varsa bir sonuç alabilirsiniz veya sorunlu olan bir gündemin bitmesi durumu da gerçekleşebilir. Aslında şöyle söyleyebilirim. Özellikle 7 derece civarındaysanız sevgili kova arkadaşlarım, Nisan ayının son haftası sizler biraz gergin hissedebilirsiniz. Bitiremediğiniz, tamamlayamadığınız bir şey varsa sistem sizi biraz zorlayabilir. Ama bir probleminiz yoksa da keyifle, güzellikle, farkındalıkla geçeceğini de söyleyebilirim. Umuyorum ki Nisan ayınız sizin için sağlıkla, keyifle geçer. Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz Balıklar ve yükselen burcu balık olanlar.
Evet, balık arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda Güneş'in Koç burcuna transit ettiği dönem ve ayın 12'sinde Koç yeni ayı ile birlikte parayla alakalı bir hareketliliğiniz var. İş konularıyla, maddi konularla alakalı uzun süredir beklediğiniz bir gündeminiz varsa ayın 12'si ile birlikte adım atıyorsunuz. Gelir artışınız olabilir arkadaşlar. Eğer ki zamla alakalı gündemleriniz varsa tam görüşmek için 12 Nisan civarı oldukça verimli olacak sizin için. Tabii sonra gündemleriniz değişiyor. Yani ayın 14'ünde Venüs Boğa burcuna geçiyor. Ayın 19'unda Güneş Boğa'ya geçiyor ve Merkür Boğa'ya geçiyor. Bu geçişler sizin için güzel açı sağlıyor. Yani aslında o kafanızın karışık olduğu gündemleriniz şekillenmeye başlıyor. Biraz daha kararlı ve istikrarlı olmaya başlıyorsunuz. En yakınlarınızın, akrabalarınızın, kardeşlerinizin, dostlarınızın desteğini almaya başlıyorsunuz Boğa dönemiyle birlikte. Bu destek size iyi gelecek. Uzun süredir aradığınız bir destek olacak aslında. Yeni bir eğitime de başlayabilirsiniz. Nisan'ın ortasından sonra yolculukların da hareketlendiği bir dönem olacak. Ayın 27'sinde bir dolunay gerçekleşecek. Ayın son haftasında yine akrabalarla alakalı gündemler olabilir, yakınlarla bir iletişim sorunu olabilir veya bir eğitimle ilgili bir sonuç alma olabilir. Bir seyahate çıkmanız da gerekebilir yine. Bu dolunay aslında sizin için kötü bir dolunay mı? Hayır değil. Yani size güzel bir açı yapıyor bu dolunay. Aslında uzun süredir beklediğiniz bir şeyin sonucunu almak olarak da gündeme gelebilir. Bir karar almak şeklinde de deneyimleyebilirsiniz. Uzun süredir harekete geçemediğiniz bir konuda ay sonu itibariyle de harekete geçebilirsiniz. Çünkü bu dolunay size biraz kararlılık katıyor, istikrar katıyor. Eğer ki kendinizi biraz daha istikrarlı bulmuyorsanız boğa dönemiyle birlikte ve devamında akrep dolunayıyla birlikte o sağlam, kararlı adım atabilirsiniz. Aşktan ve ilişkilerden de destekler almaya başlayacağınız bir dönemde olacaksınız. Venüs'ün Boğa burcuna transit etmesiyle birlikte, yani aslında ayın 14'ünden sonra. Evet arkadaşlar, 12 burcumuzu tamamladık. Biliyorsunuz ki ay içerisinde de devamlı tüm geçişleri haftada 1-2 videoyla destekleyerek sizleri bolca bilgilendirmeler yapmaktayım. Bu biraz daha genel yorumlar oldu. Genel olarak Nisan ayınızın nasıl ilerleyeceğini bilmeniz açısından da önemli bir fikir edinmenizi istedim. Eğer ki videomla alakalı başka sorularınız varsa yorum kısmına da eklerseniz bu sorularınızı da elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Nisan ayınız keyifle, huzurla, aşkla geçsin, sağlıkla geçsin arkadaşlar. Umuyorum ki sizler için yeni başarıların, güzel başarıların hayatınıza dahil olacağı etkilerle ilerlersiniz. Sevgiler diliyorum.